Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Vlogger Go'da bu kadar nasıl zengin olduğumu göstereceğim. Şuradan başlayalım. Konumuzu seçelim. Seçtim teknoloji. Sesi kıstım ona göre. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bir uygulama yüklemeniz gerekiyor. Otomatik tıklayıcı diye. İşte burada. Giriyorsunuz ona. İzinleri açıyorsunuz. Ha, açmamışım ben. Arkadaşlar açtım. Şu anda başlat çoklu hedef moduna tıklayın. Ekrana böyle bir şey gelecek. Şimdi oyuna girelim. Şimdi bu artıya basalım. Bakın şuraya basın. Hileye bakın. Çok güzel bir hile bu da. Denemenizi öneririm. Yok. Çok güzel bir hile. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Ah ettim kıraydım, numarayı ben tutaydım, gözlerimi kurutaydım. Seni öyle arasaydım, ben seni nereden aradım, o sesini.